Bismillahirrahmanirrahim. Önceki dersimizde Buhari'ye başladık, Sahih-i Buhari'ye. İlk kitabı olan Vahiy'in başlangıcı bölümünden başladık. İlk babı Keyfe kâne bed'ul vahyi ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vahyin başlangıcı nasıldı sorusuyla başlamıştı İmam Buhari. İlk hadisimizi okuduk. Şimdi ikinci hadise başlayalım. Haddesena Abdullah ibn Yusuf'a. Bize Abdullah bin Yusuf anlattı. Aleykümselam. Kâle dedi ki ahberena Malikun. Bize Malik haber verdi. An Hişam bin Urvete, o da Hişam bin Urve'den. An ebihi, o da babasından. An Aişete Ummil mu'minine radıyallahu anha, o da Ayşe, müminlerin annesi Hazreti Ayşe'den. Ennel Harithe İbn Hişam'in radıyallahu anhu se'ele Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme fekal. El-Haris bin Hişam radıyallahu anh Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sormuş. Demiş ki Ya Resulallahi, ey Allah'ın elçisi, keyfe ye'tikel vahyu, sana vahiy nasıl geliyor? İyi ki de sormuş, tam da Hazreti Peygamber'e sorulacak soru bu. Sana vahiy nasıl geliyor? Keyfe ye'tikel vahyu. Bu hadisle anlıyoruz ki İmam Buhari artık bölümün konusu olan vahiy konusuna girdi. İlk hadisi hatırlarsanız niyet hadisiyle başlamıştı ve içerisinde vahye dair, vahye ile alaka kurulacak bir yanı yoktu. Ancak ikinci hadisle birlikte bölümün konusu olan vahye girdi. Keyfe ye'tikel vahiy. Adamın biri, adı El-Haris bin Hişam olan bir zat, Hazreti Peygamber'e bunu sormuş. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ahyanen ye'tini misle salsalatil ceresi. Bazen vahiy bana çıngırak sesi gibi geliyor. Ye'tini misle salsalatil vahiy, misle salsalatil ceresi ve huve eşedduhu aleyye. Bu bana vahyin geliş biçimleri arasında en ağır gelenidir. Demek ki çıngırak nasıl ses çıkarır? Böyle metalik bir sesi var bildiğim kadarıyla.
Ona benzer bir ses, misle ona benzetiyor Hazreti Peygamber. Ve huve eşedduhu aleyye. Bu bana en ağır geldiği biçimidir vahyin, beni en çok yorduğu. Feyafsimu anni, benden vahiy ayrıldığında, o hal kesildiğinde ve kad va'aytu anhu ma kâle. Her ne dediyse o, yani gelen elçi, yani melek, onu bellemiş oluyorum. Ve kad va'aytu anhu ma kâle. Ve ahyanen, bazen de, demek ki tek biçimli değil vahyin Hazreti Peygamber'e geliş suretleri. Ve ahyanen, bazen de yetemesselu liyel meleku raculen, melek benim için bir adam timsali içerisine bürünüyor, bir insan suretinde. Feyukellimuni, benimle doğrudan konuşuyor. Fe'a'i ma yekulu, ben de onun ne söylediğini belliyorum. Hazreti Peygamber bu hadiste iki biçimini zikretti vahyin kendisine geldiği şekillerden. Hazreti Ayşe'nin bir gözlemi var hadisin sonunda. Kâlet Ayşe radıyallahu anha, Ayşe radıyallahu anha dedi ki: وَلَقَدْ رَأَيْتُهُ يَنْزِلُ عَلَيْهِ الْوَحْيُ فِي الْيَوْمِ الشَّدِيدِ الْبَرْدِ. Bir gün şiddetli soğuğun olduğu bir günde vahyin ona indiğine şahit oldum. فَيَفْصِمُ عَنْهُ, vahiy ondan kesildiğinde وَاِنَّ جَبِينَهُ لَيَتَفَصَّدُ عَرَقًا, şakaklarından ter boşalıyordu. Vahyin kesildiği anda bu denli terlemişti diyor Hazreti Ayşe radıyallahu anha. Anlaşılan o ki vahiy Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bedensel olarak da demek ki yoruyordu. Yani ben bu hadisleri okumazdan önce Hazreti Peygamber'in vahiy telakki ettiği anlarda son derece rahat, öyle huzurlu bir halde, bedensel olarak hiç yorulmadan, belki bir uykuya benzer yahut bir dalgınlık hali gibi algılardım. Fakat vahyin geliş suretlerine bakınca bunun Hazreti Peygamber'i yorduğunu, ona ağır geldiğini, o kadar ki çok soğuk günde bile onu sırılsıklam terlettiğini görüyoruz. Bir başka sahabinin gözlemi var. O da diyor ki Hazreti Peygamber'e vahiy geliyordu. O esnada, yani vahiy gelmezden önce dizi ayağımın üstündeydi. Vahiy esnasında o kadar ağırlaştı, o kadar ağırlaştı ki sanki ayağımın kırılacağını sandım diyor bir başka sahabi Hazreti Peygamber'e vahyin geldiği anlarla alakalı olarak. Sahabe Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vahiy algılamaya başladığını yahut vahiy alacağını veya bu sürece girdiğini anlıyorlarmış. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki bir etrafa karşı alakasızlık, bir kendi içine kapanma, bir terlemeye başlama yahut ne bileyim rivayetlerde göreceğiz. Ona has bazı hususiyetler var vahyin geldiğinin işareti olan. Böyle anlarda sallallahu aleyhi ve sellemi hemen rahat bırakırdık diyor Hazreti Ayşe radıyallahu anha.
Bir sonraki hadis. Haddesena Yahya bin Bukeyr'in, bize Yahya bin Bukeyr anlattı. Kale dedi ki, Haddesena el-Leythu, bize el-Leyth anlattı. An Ukayl'in, o da Ukayl'den. An İbn Şihab'in, o da İbn Şihab'dan. An Urvete bin Zübeyri, o da Urve bin Ez-Zübeyr'den. An Aişete ummil mu'minine, o da müminlerin annesi Aişe'den. Enneha kâlet, demiş ki Hazreti Ayşe, Evvelu ma budi'a bihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minel vahyi er-rü'ya es-saliha. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vahyin ilk başlangıcı, ilk başlama şekli salih rüya şeklinde oldu. Finnevmi, uykudaki salih yani geçerli rüya. Gördüğünün gerçek hayatta da aynen yerine gelmesi, gerçek hayatla alakalı, ilgili ve doğru ilgileri bulunan, doğru alakası bulunan bir rüya, salih rüya diye tarif ediyor. Vahiy Hazreti Peygamber'e böyle başladı. فَكَانَ لَا يَرَى رُؤْيًا إِلَّا جَاءَتْ مِثْلَ فَلَقِ الصُّبْحِ. Bir rüya görmezdi ki o rüya gün içinde aynen gerçekleşmesin. Günün aydınlığı gibi net, açık rüyalar görürdü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. ثُمَّ حُبِّبَ اِلَيْهِ الْخَلَاءُ. Sonra ona tenhalara çekilmek sevdirildi. Hazreti Ayşe bunları anlatıyor tabi, kendisi bunlara tanık olduğu falan yok. O dönemde zaten henüz doğmamış. Bunu Hazreti Peygamber'den işittiğine hükmediyor hadisçiler. Çünkü Hazreti Ayşe diyor ki ben babamın dahi Müslüman olmadığı bir zamanı hatırlamıyorum. Yani ben hatırladığım zaman bizde ne derler? Kalktığımda, yani ilk hafızamın açıldığı dönemde babamı Müslüman, babamı annemi Müslümanlar olarak hatırlıyorum. Dolayısıyla vahyin başlangıç dönemlerini Hazreti Ayşe'nin bilmesi, tanık olarak bilmesi mümkün değil. Bunları Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğine hükmediliyor. ثُمَّ حُبِّبَ اِلَيْهِ الْخَلَاءُ. Sonra ona tenhalara çekilmek sevdirildi. Bundan hoşlanmaya başladı. وَكَانَ يَخْلُو بِغَارِ حِرَاءٍ. Hira mağarasına çekilirdi. Oraya adet edinmişti. فَيَتَحَنَّثُ ف۪يهِ. Orada tehennüste bulunurdu. Ravi bunu açıklamış kelimeyi. وَهُوَ التَّعَبُّدُ. O da ibadet etmektir diyor. Orada ibadete çekiliyormuş. وَهُوَ التَّعَبُّدُ. Bu ne türden bir ibadet veya itikadi boyutu nasıl bu ibadetin bilmiyorum. فَيَتَحَنَّثُ ف۪يهِ اللَّيَالِيَ. Geceleri, geceler boyunca orada ibadet ederdi. Herhalde tefekkür boyutu ağır basan bir ibadet. Zevatil adedi kable en yenzi'a ila ehlihi. Belli sayıda gecelerde Hira mağarasında kalırdı. Sonra ailesinin yanına döner. وَيَتَزَوَّدُ لِذَٰلِكَ Tekrar Hira'ya gitmek üzere yanına azık alırdı. ثُمَّ يَرْجِعُ اِلَى خَد۪يجَةَ فَيَتَزَوَّدُ لِمِثْلِهَا Daha sonraki seferde aynı şekilde Mekke'ye iner, yine azığını alır, yine Hira'ya çekilirdi. Hatta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de bu hal, yani tenhalara çekilmek, düşünceye dalmak, tefekkür etmek, ibadet etmek oldukça yoğunlaştı. Ta ki hatta ca'ahul hak, ta ki hak kendisine gelip erişti. Ve huve fi gâri hira'in. O Hira mağarasındayken hak kendisine gelinceye kadar Hazreti Peygamber'deki bu süreç devam etti. Feca'ahul meleku. İmam Buhari bu hadisi de anmak ile vahyin, yani ilk vahyin gerçekleştiği, Hazreti Peygamber'e gelen ilk vahyi anlatmış oluyor. Önceki hadiste vahyin geliş suretlerini, geliş biçimlerini anlattı. Bu hadiste de Peygamber ilk vahiy ile nasıl tanıştı, ilk vahiy deneyimi nasıl oldu? Feca'ahul meleku, kendisine melek gelmiş. Fekale, demiş ki Hazreti Peygamber'e, İkra, oku. Kale, o da cevaben demiş ki, ma ana biqari'in, ben okuyucu değilim, yani okuyan birisi değilim. Kale, Hazreti Peygamber anlatıyor, diyor ki, işte burada kale demesini İmam Hazreti Ayşe'nin, demek ki Hazreti Peygamber'den anlatıyor şeklinde bir delil olarak görüyorlar. فَأَخَذَنِي, beni tuttu. فَغَطَّنِي, ve beni öyle sardı ki, kollarıyla yani, hatta belaga minnil cehde, ta ki benim takatim tamamen kesildi. Buradan anlıyoruz ki Hazreti Peygamber'e bu vahyin ilk geldiği biçim de o kendi söylediği yukarıdaki biçimlerden ikincisi. Çünkü kolları olmalı ve Hazreti Peygamber'e geldiğinde şekil ve suret olarak bir insan gibi görünüyor olmalı ki Hazreti Peygamber aksi bir şey bize söylemiyor. Şöyle biçimde bir mahluk geldi vesaire demiyor da geldi, beni sardı, kollarıyla sıktı. Demek ki buradaki ilişki iki insan arasındaki ilişkiye benziyor. فَغَطَّنِي, beni o denli sardı ki hatta belaga minnil cehde, ta ki takatim kesildi. ثُمَّ اَرْسَلَنِي, sonra beni salıverdi. فَقَالَ, bana dedi ki اِقْرَأ, oku. Kultu, cevaben dedim ki مَا أَنَا بِقَارِئٍ, ben okuyan birisi değilim. فَأَخَذَنِي فَغَطَّنِي الثَّانِيَةَ, beni yakaladı, sardı ve yine sıktı. Hatta belaga minnil cehde, ta ki benim takatim kesildi. Thumma erseleni, beni yine salıverdi. Fekale, bana dedi ki ikra, oku. Fekultu, ben de cevaben dedim ki ma ene biqari'in, ben okuyan birisi değilim. Feakhazeni fegattani thâlithete, beni sardı aldı üçüncü kez. Thumma erseleni, sonra beni salıverdi. Fekale, ve dedi ki İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insana min alak. O insanı alaktan yarattı. İkra ve rabbukel ekrem. Oku. Senin Rabbin en büyük lütuf ve kerem sahibidir. Bu üç ayetle birlikte feraca'a biha döndü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yercufu fuaduhu, kalbi hızlı bir şekilde atıp duruyordu korkuyla. Fedehale ala Hadice'te, Hazreti Hatice'nin yanına girdi, binti Huveylid'in radıyallahu anha. Fekale, dedi ki Hazreti Hatice'ye,